Somon avı, hem tatlı su hem de deniz ortamında en heyecan verici avlardan biridir. Peki somonu yakalamak için hangi yemler en etkili? İşte altın değerinde bilgiler. Birinci canlı yemler. Somon, doğal beslenme alışkanlıkları gereği özellikle küçük balıkları tercih eder. En etkili canlı yemlerden biri taze ringa ve küçük sardalyadır. Bu yemler su içinde doğal hareket ettikçe somonun ilgisini çeker. İkinci yapay yemler. Somon avında en çok tercih edilen yapay yemlerden biri kaşık yemlerdir. Parlak metal yüzeyi, ışığı yansıtarak somonun dikkatini çeker. Özellikle gümüş ve altın tonları akıntılı sularda mükemmel sonuç verir. Üçüncü balık imitasyonları. Rapala veya silikon balık taklitleri de oldukça etkilidir. Özellikle kuyruk kısmı hareketli olanlar, akıntıda küçük balık gibi görülerek somonu harekete geçirir. Dördüncü renk seçimi. Somon, suyun derinliğine ve ışık durumuna göre farklı renklere tepki verir. Bulanık fosforlu ve parlak renkler, berrak ise doğal tonlar daha etkilidir. Somon avında en önemli nokta, yeminizi doğal bir şekilde sunmak ve sabırlı olmaktır. Doğru yem, doğru zaman ve doğru teknikle hayalinizdeki trofe somonu yakalayabilirsiniz. Rastgele.